Şeytan insanı şaşırtmaya çalışır. Bizim istemediğimiz şeyleri iyi gösterir devamlı.
E, kötülüklerin başı. Namaz kılıyorsun, vesvese veriyor sana, sağa bak, sola bak. Bunlar bir vesvese, hani içki içiyorsun. Hep bunların şeytanın işi.
Şeytan dediğimizde Allah yolundan alıkoyan her türlü amaca e, hizmet eden varlık.
Hizmet eden.
İrademizi ele geçirir. Allah yolunda yapılan iyi yollardan alıkoymaya çalışır. Zaten bizim yaşımızdaki gençlere genellikle yöneliyor.
Kötü huylarımızı o bizi kötü huylarımıza yönlendiren kişidir şeytan. Mesela ben namaz kılacağım. Tam ezan vakti okundu. Namaz kılmaya çalışıyorum. Bir baktım şeytan e, beni kandırıyor. Diyor ki namaz kılma. Ben de kılmıyorum.
Şimdi şeytan gözle görülmeyen e, bir canlı. Yani her an bizim aklımızı çelmeye çalışıyor. E yani en basitinden bir örnek vermeye kalkarsak yerde mesela bir cüzdan bulduğumuz zaman en azından bunu al, kendin harca, sahibi yok. Yani yetkiliye birine teslim etmektense onu kendimiz alıp da harcama niyetiyle öyle bizi kandırıyor.
Bütün suç bende değil mi? Senin hiç suçun yok. Bütün günahı sen işle, bütün altı sen ye. Sonra vay efendim şeytan yaptırdı. Yok öyle bir dünya arkadaşım, yok. Ben sana ufacık bir vesvese veriyorum. Gerisi sende. Sen yapıyorsun oğlum o işi. Ben ne yapayım daha yani? Tembihname diye bir şey çıkartmışlar arkadaş ya. Bir de beni anlatacaklarmış. <laughs> Benim neyimi anlatacaklarsa. Oğlum zaten beni en iyi tanıyan sensin. Gitme böyle yerlere ya. Biz seninle nelerin üstesinden geldik ya. İnternet var, televizyon var, maçlar var, her şey var.
Siz buna bakmayın kardeşim. Cuma akşamı sekizde hepinizi bekliyoruz.